Bu yıl 15. yılını dolduran Orta Anadolu Kalkınma Ajansımızın bölgemizde desteklediği 880 adet bölgesel kalkınma odaklı proje bulunmakta ve bu projelere güncel rakamlarla verilen 3 milyar TL destekle 5.8 milyar TL'lik yatırım bölgemizde hayata geçirilmiştir. Malumunuz 2024 yılını tamamlamak üzereyiz. Ve ajansımız sadece 2024 yılında yürüttüğü 68 adet projeyle tarımdan kırsal kalkınmaya, imalat sanayinden turizm sektörüne kadar çeşitli alanlarda 178,5 milyon TL destek vermiş ve oluşturduğu 226 ilave istihdamla yerel kalkınmayı desteklemiştir. Sağladığı mali desteklere ek olarak Kalkınma Ajansımız nitelikli bilgi, strateji ve danışmanlık hizmeti üreterek bölgemizin geleceğine yön vermek için de çalışmalarını gayretle sürdürmektedir. 2024 yılında 684 yatırımcıya yönelik 717 bilgilendirme ve yatırım danışmanlığı sağlanarak devlet destekleri nitelikli ve hızlı şekilde yatırımcılarla buluşturulmuş projelerimiz oldu.